Bu 8 Mart ismimizi kadınlara ithaf ediyoruz. Çünkü bir ismin arkasında yatan hikayenin gücüne inanıyoruz. Biz bugün Mavi olarak kadın arkadaşlarımızın hikayelerini dinleyip onların isimlerini profillerimize taşıdık. Siz de bugün bir kadının isminin arkasındaki hikayeye ortak olun. Onu hissetmek, onu dinlemekten, empati kurmaktan geçiyor. Birbirimizi anladıkça güzelleşiyoruz. 8 Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.